Biraz sinirlenir gibime geliyor, sana geliyor mu? Gel lan seninle Almanca çalışalım.
Lan.
Almanca çalışalım mı? Niye dağıtıyorsun Yasin?
Mevlüt.
Ne demiş bak adam? Sevgili gençler. <laughs> Alma, tamam tamam.
Allah belanı vermesin Mevlüt.
Yok bir şey yok.
Lan oğlum.
Şimdi gerçekten ben bu yapılanı kaldıramıyorum. Kalbim kırıldı.
Lan
Bu ne biliyor musun? Kalbimi tamir ettim. Çünkü sen benim aşağıda kalbimi kırdın.
oğlum. Lan oğlum. Gözüne.
Ne? Bu iş iyice eğlenceli olmaya başladı. <laughs> Şuradan şuradan şuradan. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir gün boyunca arkadaşlarımı şakalayacağım ama arkadaşlarımın neler yaptığını görüyorsunuz. Yani ben bu mahallede böyle arkadaşlar edinmek istemezdim ama kader, hayat beni bu noktalara sürükledi. Hadi bakalım direkt geçelim, fazla uzatak mı? Uzatmayak. Bugünkü konseptimiz arkadaşlar bir gün boyunca bütün arkadaşlarımı darlamak. Yani ama adama bir baksana. Adam yeterince darlanmış gibi.
Hayat mı lan?
Yo, kağıtla demiri karıştırma ya. Kağıtla demiri karıştırıyor. Kim bu? Bu kız kesin hukuk kazandı ama. Ya yarıda bırakıp hurdacı olmaya karar vermiş bak. Fiziğin iyi mi?
Benim fiziğim 10 numara.
Bana gösteriyor ya.
Fiziğim 10. Matematiğin iyi mi?
Bu biraz sinirlenir gibime geliyor, sana geliyor mu?
Hocam hoş geldin hocam.
Yardan ayrı koyan ömrü boran buran boran.
Orayı toplayacaksın ama.
Demir çıktı.
Burayı toplayacaksın.
İçinden demir çıktı. Ben bunun için bozdum orayı.
Mevlüt burayı.
Demirle o ayrı dursun. Kanca ama sen bunu kullanır mısın?
Yok.
Yasin, gel sana yazdıklarımdan bahsedeyim. Hırda geldi. Oğlum ya yapılacak iş değil oğlum. Bir tık sinirlendi mi? Beraber tartıyoruz değil mi? Değil mi?
Sen çık sen tartacaksın.
Çıkayım mı? Ne kadar? 10 kilo. Ben kaç kiloyum? Ben de 65 kilo 400 gram.
60 kilo ya. 60 kilo ya. Getir o zaman. Getir öyle vereyim. Hadi hadi o adamlar.
Gel lan seninle Almanca çalışalım. Aa.
Oğlum niye dağıtıyorsun burayı? Kim toplayacak lan?
Almanca çalışalım mı?
La yok oğlum topla şurayı bak. Allah Allah.
Niye dağıtıyorsun Yasin?
Mevlüt.
Ne demiş bak adam? Sevgili gençler.
Allah belanı vermesin Mevlüt. Oğlum topladın niye dağıtıyorsun?
Kanka desene burayı toplayacağız diye ben toplardım.
Lan oğlum. <laughs> Oğlum toplasana.
Kanka desene dağıtma diye. Toplanacaksa ben toplarım, sen söyle.
Oğlum toplasana lan.
Sen bana topla da ben toplarım.
Lan niye dağıtıyorsun oğlum? Topla lan sabahtan beri.
<laughs> Tamam dur Yasin ben geçeyim.
Allah belanı.
<laughs> Kapat kal. Frikik verme, Allah Allah. Tamam bak dağıttığına bak ya. Yapacağın iş mi?
Evet toplasana abi gel buraya.
He.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Alma, tamam tamam.
Kovaladıkça kaçan.
Ben
At. Allah Allah.
bu videoda şiddet var. Şiddet var. Bu videoda şiddet var. Acil YouTube Güvenlik Bakanı'nı arayın.
Dur da toplayayım ondan sonra.
Heyla.
Ondan sonra.
Oturak sonra dur. Sohbet etmeye geldik, şu hale bak ya.
Mevlüt.
Kanka ben sana yardım ederim. Ama bana yardım et demiyorsun.
Lan müşteri geldi, şu adama bakalım bak.
He sen adama ne diyeceğiz?
Müşteri, müşteri diyeceğim. Allah belanı. Al, mahvettin ortalığı.
Hayat bir düzen gibidir. Eğer hayatında belli başlı temellerin yoksa ve o temelleri sağlam atmadıysan geriye bıraktığın her şey yıkılır gider.
Allah belanı vermesin Mevlüt. Oğlum yıkılıyor. Allah Allah.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne
Dur. Ben sana demedim bu kitapları okuyacaksın he?
Ne oğlum?
<laughs> Ben demedim.
Oğlum dur lan.
Tamam tamam, sen müşteriye bak sonra ben yardım. Ben toplayayım buraları, sen müşteriye bak.
Yok yok, ben dur, ben toplarım. Sen şunu şurada 2 dakika oku da gel. Şurada şurada. Şurada oku. Oğlum gel.
Nerede yedin paraları söyle söyle. Nerede yedin dolarları söyle.
Oğlum.
Kanka topla şuraları kurban olayım Yasin, yaptığın iş değil ya. Allah yaptığın iş değil ya. Video çekeceğim diyorsun, dağıtıyorum buraları.
Hah. Tamam işte ellersen kayar bak, hep dökülür.
İyi mi?
Allah'ını seversen dur. Tamam. Ne istiyorsan yapacağım tamam.
<coughs> Ne istiyorsan mı?
Ne istiyorsan yapacağım tamam.
Bir şey diyeceğim, ne istersem yapacak mısın?
Ne istiyorsan yapacağım.
Tamam.
Ama burada dursun böyle.
Şimdi şuraya geçmeni, tüpün oraya geçmeni istiyorum.
Geçtim abi.
Tamam geçtim oraya. Yasin ben senden burayı toplamanı istiyorum.
Mevlüt. Lan Mevlüt.
Tamam tamam anlaşma yapalım. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam ben dağıtmayacağım. Bir daha dağıtmayacağım söz.
Tamam.
Söz, ben tüpün orada bekleyeceğim sadece.
Şimdi sen ne istiyorsan yapacağım mı?
Ben senin istediğini yapmayacağım.
Şuraya çık kardeşim.
Tamam.
Çık. Bak çık, indireceğim bak.
Tamam tamam tamam.
Oğlum dur ya.
Allah Allah.
Topla şurayı.
Nereye?
Topla, üstüme başıma bak.
Tamam. Ben topluyorum bak. Git toplayayım ben. Arkadaşlar biz Yasin'i ziyarete geldik. Günlük rutinimiz, geliriz böyle yaparız. Şurayı toplayalım gidelim.
Gelme kardeşim. Bundan sonra gelme.
Tamam kalk tut, toplayalım da gidelim.
Tamam bundan sonra yok. Bak yırtılacak, poşet yırtılmasın.
He.
Çekil.
Çekildim.
Koy oraya.
Tamam tamam.
Allah.
<laughs> Şakayı kes komik.
Oğlum üstüm başım mahvoldu da şuna bak la. Dur onlar hiç elleme. Tamam tamam tamam, ben ellerim tamam dur dur dur.
Ben yaparım.
La dur oğlum.
Yapamadım yapamadım. <laughs> Ne yaptım ben ya?
Mevlüt burayı sen topla.
Niye sinirleniyor bu kadar? Hepsi yukarıya. Topla. Bir şey yapmıyorum ya.
Oğlum bir dakika la, nereye dağıttın?
Buraya Yasin yazayım mı? Buralardan.
Mevlüt.
Yasin!
Allah'ını seversen.
Allah'ımı severim. 50 geç, 52 geçeye kadar durdum. Şu gerçekten ben bu yapılanı kaldıramıyorum. Kalbim kırıldı. Gidelim ona söyleyelim tamam kalbimi kırdığını. Kolyemi çıkarayım şıngırdamasın. Şimdi o zaman bence benim kalbim bu kadar az mı kırıldı? He? Söyle söyle bu kadar az mı kırıldı benim kalbim? 2 dakika bekle dedi. 2 dakika dolduğu zaman ineceğim ben aşağı geri. Şu dükkanda temiz olan bir şey vardı. Kalbim. Onun da anısı. <laughs> Selamun aleyküm. Sanki bir şey yaptık. Ben anlamıyorum, benim arkadaşlarım bana niye böyle davranıyor? Ben ona aslında bir hayat dersi verdim biliyor musun orada? Ama bunu anlamadı. Anlamadı.
Lan Mevlüt! La oğlum ne yapıyorsun lan?
Bir şey yok.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada hurdacıya büyük çaplı bir kışkırtma isterseniz basıyla işbirliği şeklinde yorumlara yazın.
Ya oğlum hayır. Ya buraya gel yardım et lan.
Gelmiyorum. Geleyim mi artık?
Yok yok git git tamam ya. Ya oğlum.
Tik tak tik. Oğlum Eyfel Kulesi'nin burada ne işi var lan? Aa bu 1 kilo ediyor.
Lan dükkanın başında yakacağız lan. Oğlum onları niye atıyorsun? Onlar amacı ne? Gel de bunları da at, burayı da at.
Konuşma!
Elim ayağım soğuk.
Öyle uzaktan laf yapma. Yiyorsa yukarı gel lan.
Oğlum üst başım ya.
Yiyorsa yukarı gel.
Geleceğim bekle.
Hadi lan oradan. Yasin hiç yurt dışına çıkmak ister misin? Öyle bir hayalin var mı? Tamam bak çıkıyorsun, uçağın kalkıyor Yasin. <laughs> Oğlum bu ayakkabının burada ne işi var ama?
Oğlum burada da orada bak.
Oğlum şu orantısızlık var.
Oğlum lan oğlum. Mevlüt ayakkabıyı niye atıyorsun oğlum?
Ne var? Şu sesin gel şuradan konuş.
Bak ona dur kırıldı.
Ne var?
Kırıldı kırıldı Mevlüt.
Ne var? Kolun kesilecek. Bu ne var?
Ortalığın haline bak. Ne yaptın oraya lan? Oğlum onları niye yırttın lan?
Yasin. Yasin bak uçuyorsun. Yasin. Şimdi bunlar değerli. Bunlar bir set. Eğer kaybolurlarsa hiçbir anlamı olmaz. Şimdi uzak dur benden.
Lan ver.
Çekil vereceğim.
Atma oraya. Allah atma oğlum. Tamam tamam tamam.
Köşeye geç, hepsini vereceğim.
Tamam yok hayır.
Geçmezsen atarım.
Mevlüt. Mevlüt atma oğlum ya. Oğlum onlar bak. Kardeşim onların manevi değeri var. Maddiyatını boş ver. Maddiyatı da var da maneviyatı daha büyük.
Tamam o zaman. Sen onu al da gel bakayım. Sana 40 saniye veriyorum. Onu getirmezsen diğerleri de gider.
Mevlüt.
40, 39, 38. Ver hani. Ya bakayım.
En değerlisi, en küçük. Babayın dedesinin zamanında kalmış al.
Bırak.
Ben sana demedim onların manevi değeri var diye.
Manevi maddiyatı da var.
Niye attın yere? Alayım seni içeri almam için bana bir sebep söyle.
Orayı topla da.
Kanka Murat yeterince toplu zaten.
Oğlum dağıtma dağıtma. Oğlum paraları niye oraya? Onlar niye yırttın?
Ben yıkma. Kola içer misin?
Yok yok yok.
İçe vallahi içen gel.
Yok vallahi yok. Yok yok yok.
Biraz gel iç.
<laughs> Lan yok lan.
La içeceksin. Azıcık iç gel. Hayır. Vallahi dökerim koltukların üstüne. Vıcık vıcık otur.
Oğlum o pis pis.
Ben içersem içer misin?
Yok.
İçeceksin.
Sen de içme ben de içme.
İçeceksin.
Çöpe atayım.
Hayır. Çöp. Burada çöp var zaten.
Allah'ını seversen diyorum. Dur oğlum orayı niye? Onları niye yırttın oğlum? Onlar ne yok?
Ya bak bu ne biliyor musun?
Allah seni kah.
Bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Kalbimi tamir ettim. Çünkü sen benim aşağıda kalbimi kırdın.
Ya oğlum.
He? Ananı avradım. Arkadaşlar eğer eğleniyorsanız ben bunun torpilli morpilli ver. Ne var ne var? Al. Yasin bak. He desen o zaman.
Mevlüt ama senin o telefonun kamerasında durmam Mevlüt.
Kırdım burayı. Na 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 na. Oğlum bir şey diyeceğim. Diğer yerlerde bu kadar eğlenir miyiz bilmiyorum ama burada.
Allah oğul o sığmaz.
<laughs> Dua et Simay. <laughs>
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Ampul ampul.
Git.
Ne? Tamam.
Onu koy yerine, şuraya koy. <laughs> Onu niye söküyorsun oğlum? Lan oğlum gözüne. Gözünü aç.
Ha sen şimdi ne?
Gözünü.
Bu iş iyice eğlenceli olmaya başladı. Nereye kaçarsın? <laughs> Oradan şuradan şuradan şuradan. Oradan şuradan şuradan şuradan.
Sakin ol, bir sakin ol. Bir sakin ol. Oğlum bir sakin ol, bir sakin.
Ne benden ne istediğini söyle.
Sen benden neysin oğlum? Sen ne için geldin buraya? Aç ya.
Hadi. Taş kağıt makas kazanırsan.
Yok.
Kazanırsan tamam mı? Tekte.
Bu ayakkabı niye buraya attın?
O kokuyordu içeride gel. Taş kağıt makas tekte.
Ne yapacaksın?
Kazanırsan anahtarı da açarım, hiçbir şey yapmam artık.
Aç.
Tekte ama gel. O istedi bunu. Bunu o istedi.
Elimi kestim. Mevlüt yara bandı ver. Acil.
Ya ben var ya hayatımda daha kötü bir oyunculuk görmedim.
Açla açla açla. Of of. Oğlum bunu koysana elimi harbi.
Hani bakayım. Bakayım. Camı kıracaksın camı.
Mevlüt.
Ver. Ver.
Şunun babasının numarasını ver la bir.
Ver.
Babasının numarasını ver. Baban nerede lan?
Tutayım ver.
Oğlum.
Şunu asla unutma. Bir YouTube memuruna rüşvet asla verilmez.
Aç lan kapıyı aç.
Bilgisayar açılıyor mu ki lan?
La oğlum kıracaksın lan. Öyle vurma oğlum. Fiş var orada. Fişi tak ondan sonra çalış. Aa.
Oğuz kasa buldum. Kasa buldum.
Oğuz. Oğuz kurban olayım şuna. Oğlum.
Açarsın onu.
Anahtarı nerede?
Ben de.
Versene.
Niye vereyim?
Veriyor musun, güzel saatlerine veda mı ediyorsun?
Oğlum o çok pahalı. Onu koy, öbürünü al bari. O değil öbürünü.
Bu mu?
O değil oğlum. O çok antika, çok değerli. Onu sana hediye edebilirim bak. Eğer kapıyı açarsan sana onu hediye edeceğim. Hadi canım kardeşim.
Oğlum bu benim ne işime yarasın? Çalışmıyor bile bu. Çalışmayan şeyi hediye edecek. Alınır mı?
Of.
İstiyorsun be, bir rahat bırak be adam be artık.
Türk bayrağına dokunma, ortalık karışır. Türk bayrağına dokunma kardeşim.
Gazı yoksa bu ipini komple yakmış oluruz, mındar olur. Bütün paraları bunun içine. <laughs> Yasin! Yasin! Lan burayı topluyorum lan. Ama ben buradaki bütün bozuk parayı bunun içine atacağım.
At, helal hoş olsun. At.
Tamam. Bunlar senin paran, bunlar hayır parası değil mi? İnsan gibi konuşacaksan kapıyı açarım.
Aha, aç.
Açayım değil mi? Bir diksiyon, iletişim kuralım. Atacağım, atacağım, bulacaksın.
Hadi o kaybolursa Allah belanı vermesin. Oğlum dur.
Aa, bundle. Bundle oğlum.
Bundal abi.
Anladın mı? Ne maparat bebesin sen ya?
Hadi gel. Anahtarın yok mu? Aç da gel hadi. Aç da gel. Tamam gel lan, gel hadi.
Hayır abi. Kapı da açık. Bak ne yaptın oğlum buraları ya?
Ne oldu?
Ne bura buraya böyle?
Benimle eğer düzgün konuşmazsan şu an
Seninle düzgün konuşuyorum. Şunları düzelt kardeşim. Topla burayı. Sen sakladın.
sakladığım malzemeyi vermem. Benimle düzgünce anlaşma yapmak zorundasın.
Ne sakladın? Tamam yok.
Gel anlaşma.
Ne sakladın?
Söylemem. Görürse üzülmez mi? Sakladığımı çalsam. He. Diyorum ki gel bu işi bitirelim. Sen fışk yapacağım birazdan.
Niye fışk yapıyorsun bura böyleyken?
O zaman ben de çaldığım malzemeyi saklarım.
Çaldı bir de utanmadan onu söylüyor musun?
Takipçilerime hediye ederim. Bu videonun bu kısmını burada bitirelim. Biz bugün böyle bir konsept seni darlayalım dedik. Buradan çıkacağım mesela. Kimin yanına gideyim?
Ki abi kimsenin Allah'ın ben herkesin kabul ediyorum.
Tamam.
Kimsenin yanına gitme, kardeşlerimi üzme. Şimdi sen burayı topla, usulca sen git.
Yahya'yı seviyorsun değil mi?
Yahya'yı seviyorum da sen kendin git.
Buradan Yahya'ya geçmemiz yok mu? Yabancı Yahya'ya.
Yok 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 kardeş. Dur oğlum.
Tamam ben gideceğim.
Lan otur da 2 dakika bir. Otur bir. Boş ver ondan sonra git.
Çaldığım malzeme?
Ver.
Niye vereyim?
Ay ne çalabilirsin ya?
Toplayacaksam niye vereyim ki? Arkadaşlar buradan diğer arkadaşlarımın yanına gideceğiz. Ha dediğim gibi eğer beğendiyseniz tamamen hurdacı speciality kışkırtma videosu gelir.
Allah ya. Git ya.
Yorumlara yazın. Yap deyin. Dükkanı ateşe veririm. Yaparım. Dükkana 3 tane dansöz getiririm. Yengeyi de haber salarım, dükkanı bastırırım.
<laughs> Ecem, sana buradan sesleniyorum canım benim.
Yaparım.
Öyle bir şey yok, oyun hepsi.
Aynen o yüzden dansöz deyince <laughs> yaptı böyle. Eğer burada Ecem'in duymaması gereken şeyler olmasaydı ben az önceki kısmı hızlandırmazdım. Ben sırf evlilik bitmesin diye orayı hızlandırdım, değerimi bil.
Lan <laughs> oğlum bir fenasın, Allah belanı vermesin.
Ben gidiyorum kardeşim, seni seviyorum.
Dur da otur, otur bir otur, tamam bir otur da ondan sonra.
Allah'ıma emanetsin.
Allah'ın seversen otur, tamam dur.
Tabii gidelim. Oğuz gidelim artık değil mi? Tamam aşağı inelim, aşağıda sana cebimden çaldığımı çıkaracağım.
Ha yok.
Tamam.
Ve şunun küçüğü yok.
Neyin? Onu sendeydi ya aşağıda. Ha yere attın sen onu.
Dur bir sen.
Yere attın onu, bulak dur bir. Kanepeyi bir çek.
Ha burada ben
Şu.
Şunu bir kaldır şurayı bir.
Oğlum var ya. Arkadaşlar.
Heh tamam. Şunu yerine koy baba.
Aslan kardeşim benim. Ha böyle ol oğlum ya. Böyle ol yani ben.
Gel Oğuz, Yasin'e aşağıdaki sürprizimi gösterelim.
Böyle ol, dur Oğuz bir iki dakika otur sen de bir otur.
Hayır hayır, sürprizimizi göstereceğiz aşağıdan. Oğuz koşabilir misin?
Mevlüt. Mevlüt.